Herkese merhabalar. Konoha Sakini kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Naruto serisindeki kefaret yolunu seçen karakterlerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce söylemezsek olmaz, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve bizleri Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Hepsinin linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hazırsanız önce intro, sonra video. Naruto serisinde işledikleri günahları ve yaptıkları yanlışları fark eden birçok shinobi var. Her ne kadar bunları düzeltemeseler de ve bunları silemeseler de en azından yaptığı yanlışın farkına varıp yoldan dönmüş ya da kurtuluşu ölümde bulmuşlardır. Bu karakterlerden bazıları ya kefaret yolunu seçene kadar dayak yemiştir ya da Uzumaki Naruto'nun en güçlü jutsusu olan Talk no Jutsu'ya kurban gitmişlerdir. Gelin birlikte bu karakterlere ve kefaret yolunu seçmelerindeki sebeplere göz atalım. Gaara, Gizli Kum Köyü'nün 4. Kazekagesi Raasa'nın oğludur. İçinde mühürlenen Shukaku sebebiyle aynı Naruto gibi Jinchuriki olmanın zorluklarıyla çocukluğunu geçirmiş ve köylüler tarafından dışlanarak şeytan olarak görülmüştür. Tüm bu yaşadığı süreç sonunda Naruto'dan farklı olarak kötü bir karaktere dönüşmüş ve serinin ilk başlarında Rock Lee'ye yaptıkları ile birlikte kötü adam olarak lanse edilmiştir. Chunin sınavları hakkında Naruto ile dövüştükten sonra Naruto'nun kendisi için ağladığını, arkadaşları Sasuke ve Sakura'yı hayatı pahasına korumaya çalıştığını gördükten sonra Gaara'nın karakter gelişimi ve değişimi başlamış oldu. Gaara seride en sevdiğim karakterlerdendir. Karakter gelişiminin çok iyi olduğunu düşünüyorum şahsen. Naruto fight'ından sonra kötü davrandığı kardeşlerine farklı davranmaya çalıştı. Bir insan neden başkasına hayatı pahasına korur? Arkadaşlık, sevgi nedir gibi sorulara cevap aramaya başladı. Bunları yaparken ilk başta zorlanmasına rağmen ve bu tür şeylere hiç anlam verememesine rağmen Gaara en sonunda Uzumaki Naruto gibi olmaya ve onun yolundan gitmeye karar verdi. Naruto sayesinde kefaret yolunu seçerek zarar verdiği köyünü, kardeşlerini, halkını ve hatta tüm Shinobi dünyasını korumak için elinden gelen her şeyi yaptı. Karşısına çıkan herkesi öldürme arzusuyla yanıp tutuşan bu karakter serinin sonunda Birleşik Shinobi güçlerinin başkomutanı oldu ve onu değiştiren arkadaşları ile ona güvenen tüm Shinobi'leri korumak için en önde savaştı. Gaara şu an Boruto serisinde oğlu Shinki'ye Naruto'nun öğretilerini aktarıyor ve Boruto'yu örnek alması için çaba gösteriyor. İkinci Büyük Shinobi Savaşı sırasında ailesi Konoha Shinobileri tarafından gözlerinin önünde öldürülen Nagato, bu esnada en ulu göz olarak bilinen Rinnegan'ı uyandırmayı başarmıştı. Savaşın yıktığı topraklarda hayatta kalmaya çalışırken Yahiko ve Konan ile karşılaştı. Bu üçlü bir zaman sonra Konoha'nın efsanevi Senninleriyle karşılaştı ve daha sonra da Naruto'nun hocası olacak Jiraiya'dan birkaç yıl boyunca ninjutsu eğitimi aldılar. Jiraiya artık hazır olduklarını düşünerek onları geride bıraktı Ve bu üçlü dünyadaki tüm acıyı sona erdirmek ve dünyayı şiddetten kurtarmak için Akatsuki örgütünü kurdular. Bu uğurda savaşan üçlü Akatsuki örgütünü büyütür. Fakat bu süreç içerisinde Yahiko öldürülür. Bu olaydan sonra Nagato peşinden koştuğu barışın boş bir hayal olduğunu ve barışın ancak herkesin acıyı tattıktan sonra getirilebileceğini düşünmeye başlar. Pain lakabını alan Nagato, 9 kuyruklunun Jinchuriki'si ve aynı zamanda kendisi gibi Jiraiya'nın öğrencisi olan Uzumaki Naruto'yu yakalamak için Konoha'ya gelir. Naruto tarafından yenilgiye uğradıktan sonra onun meşhur Talk no Jutsu'suna maruz kalır ve barışı getirme misyonunu Naruto'ya devreder. Öldürdüğü tüm Konoha halkını geri getirmek için Rinne Tensei tekniğini kullanır. Bu tekniği yaparak kendi hayatından vazgeçer, kefaret yolunu seçer ve kurtuluşa ulaşır. Sasuke bu listedeki dayak yiyerek kefaret yolunu seçen bir diğer shinobi. Abisinin tüm klanını katletmesinden sonra hayatı zindana dönen Sasuke her şeyi tek bir şeye adar. O da abisini öldürmek. Sasuke'nin sahip olduğu bu intikam ateşi sonunda güç aramasına ve daha sonrasında ise Orochimaru'nun sunduğu gücün peşinden gitmesine neden olur. Köyden kaçmasının ardından haydut olarak damgalanır ve çok farklı bir insana dönüşene kadar intikam duygusunun onu sömürmesine izin verir. Itachi hakkındaki gerçeği öğrendikten sonra Sasuke bu sefer yeni bir amaç uğruna yaşamaya başlar. Bu amaç Konoha köyünü yok etmektir. Bu amaç doğrultusunda eski takım arkadaşlarını öldürmeye çalışacak kadar, Akatsuki gibi bir örgüte katılacak kadar ileri gider ve tüm bunlar Sasuke'yi iyice karanlığa doğru çeker. Hokage'lerle görüşme gerçekleştirdikten sonra Sasuke, abisi Itachi'nin Konoha'yı gölgelerin içinden koruduğunu ve Konoha'nın pis işlerini yaptığının farkına varır ve aynısını yapmaya karar verir. 4. Ninja Savaşı'ndan sonra Sasuke geçmiş günahlarının kefaretini ödemek ve Konoha köyünü gölgelerin içinden korumak için tek başına yolculuğa çıkar ve bu yolculuk onu kurtuluşa götürür. Orochimaru dünyanın tüm jutsularını ve sırlarını öğrenme hedefiyle hareket etti ve bilgi arayışı birçok insanın ölümüne yol açtı. Efsanevi Senninlerden biri olan Orochimaru sadece deney faresi olarak kullandığı insanların ölümünden sorumlu değil, aynı zamanda Uchiha Sasuke'nin karanlığa gömülmesinde de pay sahibi. Savaş alanında yetimleri öldürmeyi teklif etmesinden tutun da Konoha köyüne saldırması ve Hiruzen'in ölümüne sebep olması kadar serinin tamamı için bir villain olarak lanse edilmiştir. 4. Ninja Savaşı sırasında savaşın seyrini değiştirecek Hokage'leri Edo Tensei ile geri getirir ve savaş alanında yaralı olan 5 Kage'yi bulur ve eski takım arkadaşı Tsunade'yi kurtarır. Savaşın kazanılmasıyla ve Shinobi köyleri arasında kalıcı barışın sağlanmasından sonra Orochimaru'nun daha önce yaptığı şeyler görmezden gelinir ve 7. takıma geçici olarak kaptanlık yapan Yamato tarafından gözetlenmesi şartıyla deneylerine devam etmesi için tamamen olmasa da özgürce yaşamasına izin verilir. Kakashi ve Rin'le birlikte 4. Hokage Namikaze Minato'nun önderliğinde görev yapan Obito, Uchiha klanının bir üyesiydi. Görev esnasında Rin'in kaçırılmasıyla Kakashi'yi de ikna ederek Rin'i kurtarmaya giderler. Savaş sırasında mağara çökmeye başlar. Bir kaya Kakashi'yi ezecekken Obito kendini feda ederek Kakashi'yi kurtarır ve vücudunun yarısı kayanın altında ezilir. Öldüğü sanılan Obito'yu Uchiha'nın hayaleti Madara bulur ve kurtarır. Beyaz Zetsu'dan Kakashi ve Rin'in tehlikede olduğunu öğrenen Obito Madara'dan ayrılır Ve onlara yardım etmek için hızla olay yerine gider. Fakat karşılaştığı manzara Kakashi'nin Rin'i elleriyle öldürmesidir. Bu olaydan sonra Mangekyo Sharingan'ını uyandıran Obito dünyanın acımasız bir yer olduğunu anlar ve Madara ile birlikte planını gerçekleştirmek için yüzüne maske takarak Akatsuki'ye katılır. Rin ile birlikte yaşamak ve Hokage olduğu dünyada yaşamak için Madara ile aynı hayali paylaşır. Sonsuz Tsukuyomi'yi gerçekleştirmek için 4. Ninja Savaşı'nı başlatır. Kakashi ile olan savaşından sonra Rinnegan ile boyutlar arası seyahat ederek Takım 7'ye Kaguya'yı yenmesi için yardım eder ve kendini bir kez daha arkadaşını korumak için feda ederek kefareti ölümde bulur. Belki de Talk no Jutsu'nun ilk kurbanı olan Zabuza Sis'in 7 kılıç ustasından biriydi ve Takım 7'nin ilk önemli rakibiydi. Zabuza Kekkei Genkai'si olan bir çocuk fark etti ve onun yanına alarak eğitmeye başladı. Rakibinin tekniklerini bir kez gördükten sonra analiz edebilen gözlemci bir rakiptir. Zabuza acımasızlığına rağmen kendisinin de farkında olmadığı yumuşak bir tarafa da sahipti. Zabuza Haku'ya gerçekten ne kadar değer verdiğini fark etti ve Naruto tarafından ikna edildikten sonra Gato'yu öldürmek için hayatını feda etti ve öbür dünyada Haku'ya katılabilmeyi dileyerek öldü. Evet, Naruto serisinde kefaret yolunu seçen shinobileri ve kefaret arklarını anlattığım bu videonun sonuna geldik. Sizler de bu tarz kefaret yolunu seçen ve listede olmayan shinobileri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse bir like atmayı ve daha fazla Naruto evreni hakkında videonun gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's tie this world, even I cannot this world. All I need is just love.